Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jelibon salatası yapacağız. Ve Sprite da burada, benim Sprite en sevdiğim içecekten ikinci veya üçüncü falan. Çok seviyorum. O yüzden ben bir tane daha alacağım Sprite. Neyse sonra şey yaparız. Ee, şöyle çoğu kişi dondurarak yapıyor bu ikisini. Ama ben dondurmadan yapacağım bugün. İkisini birleştireceğim. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir kaseye ihtiyacımız var. Gözükmüyor olabilir ama gözüküyor şu an. Şimdi bunu açıp geliyorum. Çünkü açamayacağım biliyorum. Ha, açmayı denedim. İlk defa açabildim. Döküyorum. Bir tane keşfette bir abla var. Onu yapayım mı? Bekleyin. Jelibon salatası yapıyorum. İzle. Ben o ablayı, o ablaya çok seviyorum. Neyse. Şöyle döküyorum şu an. Hepsini döküp geliyorum. Şimdi telefonu daha iyi bir yere koydum. O zaman bunu döküyorum ve ben bunu açamayabilirim. Açarım ama bir keresinde ben bunu böyle açmaya çalıştım. Burası açıldı. Burası açılmadı. Yine ters açıyorum galiba. Düz açtım. Oh my god. Oh. Oha çok güzel. Oha. Neyse döküyorum. Çok dökmeyeceğim. Çünkü içeceğim. <laughs> Birazını. Tamam. Sonra bu tabaktaki su ne olacak acaba? Şimdi gidip kaşık alıyorum. Aldım çünkü ben bunu kaşıkla yiyemem. Kaşıkla yersem de aslında yenir de bir şey olmaz. Cızırtılar. Mük. Bu böyle oluyor. Jelibon salatası. Siz daha çok jelibon koyabilirsiniz. Ben bunu sevdiğim için. Şimdi biraz karıştıracağım. Sonra tadına bakacağım. Evet, iyice karıştırdım. Çok karıştırmayın zaten. Bir iki üç dakika falan. Şimdi yiyorum. Aşırı iyi. Ama kaşıkla yenirse daha güzel olur bence. Hmm. Ben bu tarifi çok sevdim ki çoktan beri yapıyorum. Size de öneriyorum. Bence çok güzel bir şey. Ee, jelibon salatası diyebilirim.